Next Block Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Ben Barış Bulut.
Ben Ahmet Parlak.
Bugün sizlere Kadınlar Denizi Mahallesi'nde çok özel bir villayı tanıtmaya geldik. Ahmet kardeşim ve çekim yapan Erkam kardeşimle beraber. Bugün sizlere dört yüz otuz metrekare içerisinde iki yüz otuz metrekare brüt, iki yüz metrekare net olan villamızı isterseniz bahçeden Ahmet kardeşimle tanıtmaya başlayalım. Ahmet, istersen sen bahçeyi izleyicilerimize tanıt.
Ee, toplamda dediğim gibi dört yüz otuz metre e, arsaya sahip evimiz. Özel havuzlu, özel otoparklı, yerden ısıtmalı, bahçe sulaması var. Ee, sayabileceğimiz akıllı ev sistemi var. Burada doğalgaz kapıda, e, doğalgaz tesisatı hazır, yerden ısıtma. Direkt e, abonelik yapıp kullanabiliyoruz. E, aşağı yukarı kırk metrekareye yakın e, bir havuzumuz var. E, havuz da gayet büyük. E, serinleme havuzu ufak havuzlardan değil.
Evet.
E, dış cephede genellikle biliyorsun hep böyle duvar kenarlarını falan boş bırakıyorlar. Bence burada çok güzel yapmışlar. altmışa yüz yirmi hep seramiklerle e, kötü alanları hep böyle kaplamışlar. E, büyük limon selvileriyle hep ayırıp birinci kattan senin mesela boyuna bak, e, bakarsak senin boyunu bile geçiyor.
Yan tarafta bağımızı kapatmışlar. Evet.
Benimki benim boyum daha kısa.
Benim bir yetmiş sekiz boyum var.
Evet, şöyle baktığımız zaman yan tarafla alakamız kalmıyor değil mi?
Buradan iki metreye yakın bir limon servisiyle çok güzel kapatılmış.
Bence güzel yapılmış. Şu dış cepheyi şuradan göstermeni istiyorum Erkam. Barış'la beraber biz hemfikir olduk. Burada bir e, uydu sistemi var. Yani buraya da televizyonu koyup değil mi?
Televizyonumuzu burada da izleyebiliyoruz.
Burada bahçe mobilyanızı atabilirsiniz.
Yemek masası. Evet.
altmışa yüz yirmi komple seramiklerle kaplamışlar. Elektrikli panjur sistemi var, tam akıllı.
Doğramalarımız yine son sistem Linea Rosso marka.
Olmazsa olmaz. Linear Rosso'muz. Bence çok güzel bir ev. Zaten içine girdiğimizde şimdi hayran kalacaksınız. Biz Barış'la beraber ön informasyon yaptık. Çok da hoşumuza gitti. Ee, umarım izleyicilerimiz de hoşuna gider. Başka senin söyleyeceğin bir şey var mı bahçede?
Bahçe peyzajlarımız da gayet çok şık olmuş, güzel olmuş. Tabii ki e, bu ev teslimi sırasında e, bahçe bakımları, havuz dolumu, e, çim kesimi ve son rötuşlar yapıldıktan sonra e, mal sahibine o şekilde teslim olacak.
Manzaramız da var sağdan soldan. Evlerimizi teslim edeceğiz. Evet.
Dilerseniz otoparktan devam edelim ve evin içerisine dolu izleyicilerimize tanıtalım.
Yavaş yavaş. Ben şuraları da göstermeni istiyorum Barış. Kameralarımız yedi yirmi dört akıllı ev sisteminde ve aplikasyonu indirdiğimiz zaman evin sağ girişi, sol girişi ve çaprazda olan iki kamerayla beraber evi izleyebiliyoruz.
Evet. Dört tarafı da kamerayla kaplı. Evet.
Evin girişinde aynı şekilde akıllı ev sistemine bağlı görüntülü diyafon sistemi var. Gelen misafirlerimiz zili çaldığında görmemiz açısından. Biz Barış'la
Timer'la otomatik sulama sistemimiz var.
E, gece saat birde başlayıp e, her iki saatte bir on beşer dakika sulama sistemimiz var.
Evet, biz Barış'la yazın araç kullanmıyoruz. O yüzden araçlarımızı değil de motorlarımızı park ettik.
Evet.
<laughs> Buraya iki motor ve bir araç girebiliyor. Barış, göstermeni istiyorum şu doğalgaz tesisatını, bence nereye konumlandırılacak?
Burada doğalgaz tesisatımız, bu bölgede doğalgaz e, aktif durumda. Doğalgaz tesisatlarımız çekilmiş.
Hazır.
Buraya e, kombiniz konumlandırılacak. E, akıllı e, ev sistemine bağlı otomatik sulama sistemi yine orada entegre edilmiş.
Kapattığın zaman kötü görüntü kalkıyor. Zaten doğalgazın şey sistemi de kapıda, bak onu da gösterebilirsin. Panoları.
Burası da doğalgazımızın e, dış tarafa e, konumlandırılan doğalgaz panosu burası.
Şunu da göstermeni istiyorum. Eve girmeden önce son söylemek istediğim şey benim. Normalde burada otomatik kapımız var. Elektrikli, sen yaklaştığın zaman sensörle çalışan. E, müteahhitin hoşuna gitmediği için çıkarttı. Yeni kapıları geliyor buranın. Onu da söyleyelim ki insanlar buranın kapısının olmadığını düşünmesinler. Tam müstakil bir ev.
O da teslimatta fiyat içerisinde sizlere o şekilde teslim olacak.
Evet. Yavaş yavaş eve geçelim isterseniz.
Evet. Girişte bizi sağ tarafta Ahmet Audi marka e, görüntülü diyafon sistemimiz var.
Evet.
E, kapımız yine e, granit e, Sur marka granit.
Olmazsa olmaz. Sur.
Evet, doğal taşla e, sonlandırılmış granit kapımız e, takılmış. İstersen Erkam sen geç.
Buyur Hakan.
Ahmet salondan başlasın İzleyicilerimize anlatmaya.
Girer girmez akıllı ev sistemini göstermeni istiyorum. Giriş çıkış senaryoları, güvenlikler, kapıcı, bütün senaryoları ekleyip e, biliyorsun akıllı ev sisteminden e, gösterebiliyoruz hepsini. Şuraya bir e, sen başlamadan önce şöyle oturup hani ayakkabını çıkarıp burada portmantona koyman açısından yerler yapılmış. Burada da askılıklar yapılmış. Depolama alanlarına zaten sen çantalarını her zamanki gibi koymuşsun. Şurayı da göstereyim. Ondan sonra da mutfağı Barış'a bırakayım. Barış da mutfağı anlatsın bence. Her şey lake. Ahşap görünümlü lakelerle beraber güzel tonlandırılmış. Buradan da çok güzel bir ada mutfak var. Buradan.
Evet, mutfağımız e, gayet şık yine e, güzel bir mobilya ile tasarlanmış. E, güzel renk e, tonajlarıyla, kontrast ayarlarıyla çok güzel bence. Çok güzel şık bir mutfak çıkmış. Yine mikrodalga fırınımız ve ocağımız Franke marka ve davlumbazımız bu şekilde Yukarıya açılıp gömme davlumbazımız mevcut burada. E, her biri Franke. Burada e, bulaşık makinesi yerimiz mevcut.
Tam ankastre.
Tam ankastre. Burada yine çok özel e, çöp tenekelerimiz, e, bulaşık e, deterjanını koyabileceğimiz çok güzel alanlarımız. Şöyle alt taraftan gösterelim Erkan. Bu şekilde çok güzel tasarlanmış bir mutfak iç yapısı var.
Yani mobilya kime yaptılarsa, e, mutfak kime yapıldıysa bence hepsi çok eğlenceli olmuş.
Evet.
O e, bizim senin bana e, anlattığın armutların bir değişiği bu.
Burada evet.
Çektiğin zaman arkası geliyor, sonra çaprazlama bu geliyor. İktirdiğin zaman Erkan bak şunu göster, gördün mü?
Evet.
Çok değişik bir mobilya sistemi.
Evet.
E, şu yukarıdaki bence kayar kapakları da sen göster Barış.
Burası yarım açılıyordu.
Şurada.
Burayı da bitirelim istersen.
Hı.
Bu şekilde çalışıyor ve bu şekilde biraz daha uzuyor. Onu da buradan izleyicilerimize nasıl olduğunu tekrardan bir gösterelim. Dilerseniz yarım, dilerseniz tam açılarak bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada yine e, çok güzel e, yemek masasına e, ekmekliğimizi, suyumuzu, içeceklerimizi koymamız için e, flexible, e, bu şekilde kullanabileceğimiz çok güzel bir e, mutfak tasarlanmış, mutfak tezgahı tasarlanmış. Tezgahımız yine çok güzel granit, granitten yapılmış.
Granit.
Bahsetmiş olduğumuz gibi e, doğalgazımız ocağımıza entegre edilmiş.
Tesisatımıza kadar.
Şu anda aktif halde kullanabiliyoruz. Pimapenlerden bahsetmiştik. Linea Rosa, çok güzel alüminyum.
Yine bence şu kapakları da gösterelim Barış. Şöyle dokunuyor muyduk?
Evet, burada dokumatik bir e, müteahhit firma tarafından çok özenle seçilmiş ürünler kullanılmış.
Ya bunların hepsi bence bir detay.
Evet.
Hepsi baştan aşağı e, burada işçilik kokuyor diyorlar ya. Gerçekten işçiliğin en güzeli yapılmış.
Çok güzel işçilik. Evet, işçiliğini beğendiğimiz bir ev.
Firma olarak zaten çok beğeniyoruz kendisini. Şu yarattığı T V ünitesi, kullandığı ahşap sarkıtlar, dikmeler falan harika yani. Bence
Ahmet, izleyicilerimize tekrardan e, bahsettik mi tam olarak hatırlamıyorum. Burası toplamda arsa payı dört yüz otuz metrekare, brütü iki yüz metre dahil net alanımız var.
dört yüz otuz metre. iki yüz otuz metre brütümüz var. Balkonlar dahil. iki yüz metre netimiz var. Tabanda yüz metrekare oturuyoruz.
Evet.
Üst katta yüz metrekare oturuyoruz. Alt tarafta bir odamız var.
Evet.
Yaşlı, çocuk veya e, burada yukarıya çıkmak istemediğimizde kullanabileceğimiz bir odamız var.
Alt tarafta bir odamız mevcut.
Evet. Toplamda burası on dört metrekare Erkam. Çift kişilik bir yatak ve iki yatak başlığı koyulmuş. Gayet de geniş. Sağında solunda böyle aşağı yukarı altmışar santim, yetmişer santim ki burada bir metreden daha fazla bir konsol takılmış. Yine bütün internet ve e, uydu sistemlerinin hepsi hazır. E, Bence güzel bir oda. Şurayı da gösterelim bence Barış.
Ahmet, evimizin tabanında altmışa yüz yirmi çok güzel granit seramik e, konumlandırılmış. Burada da merdiven altı depolama alanımız bu şekilde.
Depolamalar yapılmış.
Buraya elektrikli süpürgenizi, temizlik malzemenizi gibi benzeri.
Yerden ısıtmanın altyapısı da orada galiba, değil mi?
Evet, yerden ısıtmanın altyapısı bu şekilde.
Yerden ısıtmanın altyapısını da çek istersen Erkan. Oraya gizlemişler. Çok da güzel olmuş. Dışarıda kalmamış.
Evet.
Yani ahşap beyaz. Ahşap beyaz. Biliyorsun ahşap beyaz çok güzel renk.
Evet. Alt taraftaki e, tuvalet ve banyomuzu da istersen izleyicilerimize gösterelim Erkam.
Banyo. Erkam sen geç, biz içeriye yoğunluk yapmayalım. Sen detaylı çekimini yap. Normalde biliyorsun alt katta herkes tuvalet bırakıyor. W C bırakıyor. Artık dört artı birlerin hepsinde genellikle banyo tuvalet yapıyorlar. Ee, yavaş yavaş yukarı çıkalım mı?
Çıkalım yukarıya.
Ahşap bir yirmi Barış. Ee, bir yirmi buradan.
bir yirmi boyunda
Ee, yukarıda bir kırk oluyor. Daha da genişliyor.
merdiven çıkışında çok güzel bir niş tasarlanmış.
Evet. Erkam şurada çatıya çıkışı bile ahşapla kapatılmış. Ee, kötü görüntü olmasın diye bunların hepsi detaylarını baştan başa konuşmuşlar.
Erkam yine merdivenden sol tarafta ilk banyomuzu istersen ikinci kattaki ilk banyomuzu izleyicilerimize gösterelim.
Bence buradan başlayalım.
Tamam.
En arkadan. Sonra en son ebeveyne doğru gidip manzaradan şeye çıkalım diyorum. Ne dersin?
O zaman karşı odamızı, karşı odamızı Ahmet sen izleyicilerimize
Burada yirmi iki metrekarelik, metrekarelik bir oda var. Çift kişilik yine aynı şekilde. Ee, çift kişilik bir yatak, başlıklar ve sen beni o köşeden çekiyorsun yani Erkan. Şöyle büyük de bir dolabımız var aynalı. Bu evimiz örnek daire ama isterlerse bu evi eşyalı olarak da alabilirler. Bu evimiz eşyalı da satılık. Toplamda üç adet satılığımız kaldı burada. Bir tanesi çok büyük bahçeli. Zaten birazdan Barış'la beraber onun bahçesine de gireceğiz.
bahçesine çekeceğiz.
İstersen bu odaya girelim hemen. Bu oda da devasa büyük. yirmi altı metrekare burası Barış.
Bu odamız da çok güzel. Buradan yine deniz manzaramız Erkam istersen izleyicilerimize hem sağ taraftaki pencereden,
Deniz manzaramız mükemmel.
Erkam istersen buradan da balkondan da deniz manzaramızı izleyicilerimize gösterebilirsin.
İki taraftan da balkona çıkıyorsun o zaman bu odada. Burada çok büyük bir balkon var. Bir de orada var.
Ve Erkam sağ taraftaki balkonu da izleyicilerimize gösterdikten sonra
Burada altı yedi metrekarelik bir balkon var Erkan. Çeşmesi de takılmış. Gayet güzel. Ee, serin. Buradan bütün Kadınlar Denizi manzarasına hakim. Odaların hepsinden manzaraya hakim. Ee, yine yatak, başlık, altı dolaplı, altı kapaklı bir dolap. Mıknatıslı yapılmış bunlar da. Gayet kullanımları güzel. Hepsi lake, antrasit boyalı. Ee, güzel.
üst odalarımızda çok güzel laminat kullanılmış. Derzi laminat kullanılmış. Yine yerden ısıtma mevcut.
Tabii.
En son odaya geçiyoruz. En büyük oda ebeveyn odamız.
Kapı girişinde bizi çok güzel yine bir e, aile fotoğraflarımızı, farklı malzemelerimizi koyabileceğimiz, e, aksesuarlarımızı koyabileceğimiz çok güzel bir niş karşılıyor.
Nişler var burada. Buradan da balkona çıkış var, değil mi?
Tam karşıda yine Fransız balkon dediğimiz bir balkonumuz mevcut.
Bu tarafta öbür cepheye baktığımız gibi altı yedi metrekarelik büyük bir balkonumuz var. Erkam. Buradan da full manzara Green Beach tarafına kadar her yeri görüyoruz. Hem ağaçların içindeyiz, çamların içinde, hem manzaraya hakimiz. Hem böyle duyuyor musun? Cırcır seslerini, kuş seslerini, cırcır böcekleri ötüyor. Burada ebeveyn banyosu var. Ee, bir de giyinme odası var. Bence oraya birlikte geçin Barış'la. Hem giyinme dolaplarının çok güzel bir görüntüsü var, onları göster. Hem de ebeveyn banyosuna geçin birlikte.
Burada sağlı ve sollu olarak e, giyinme dolaplarımız konumlandırılmış. Her iki dolapta da dörder tane çekmecemiz mevcut. Şu şekilde Erkan şöyle gösterelim. Burada çekmecelerimiz ve burada da pantolonlarımızı asabileceğimiz çok güzel iç üniteleri konumlandırılmış. Yine bahsetmiş olduğum gibi bu tarafta da gömleklerimizi asabileceğimiz bu şekilde asansörlü bir sistem kullanılmış. Yine çekmecemiz iki tane büyük buraya konumlandırılmış ve burada da uzun elbiselerimizi asabileceğimiz sağ tarafta ve sol tarafta ve iki tane de üç adet de rafımız var. Erkan bir de banyoyu izleyicilerimize gösterelim.
Ebeveyn burası.
Ebeveyn banyomuz, evet.
Master ebeveyn. Şöyle göster. Bence gayet başarılı bir ev.
Çok güzel.
Çok güzel.
Kapılarımız yine lake.
Birinci sınıf lake. Ben eve hayran kaldım. Gel istersen son konuşmayı bence şöyle denize karşı Barış yapalım. Ne dersin?
Evet.
<laughs> Birlikte. Yine bak üst katlarda şey yapmışlar. Ee, dış cephede bozulma olmaz bu evlerde.
Aynen.
Zaten boya yok. Karşı taraftan buradan yukarıdan çekersen Erkam, alt katlarda altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Üst katlarda da aynı şekilde e, normal yer seramikleri tarzında seramikler kullanılmış. E, ve bu Bordex'lerin çelikleri galiba, değil mi Barış? Bu giydirmelerle beraber e, elektrikli panjurları da kapattığın zaman e, ev tertemiz, yani dış cephe bozuldu.
Evet. Rengi atma vesaire yapmaz.
Boya attı. Doğru mu? Bu tarz şeylerle karşılaş-, karşılaşmazsın.
Aynen öyle Ahmet. Ee, bu portföyümüzde e, son kalan üç villamız var. Ee, biri bu sağ tarafta önümüzde olan büyük bahçeli.
Çok büyük bahçeli.
Evin içerisi yine aynı.
Diğeri de şöyle.
Ee, bahçe payı biraz daha büyük ve sol tarafta kalan villamız şu anda satışta. Toplamda üç adet e, Kadınlar Denizi Mahallesi'nde tanıtmış olduğumuz üç adet e, satılık portföyümüz var şu anda burada. Ben e, Ahmet'e burada e, şu anda konum olarak nerede olduğumuzu ve denize uzaklığı ve şehir merkezine ne kadar uzaklıkta olduğumuzu e, Ahmet'e soralım.
Şimdi Şimdi burada e, zaten çekimde de gösterebilirsin.
İstersen izleyicilerimize sen anlat Ahmet.
Şu an bir dolmuş da gidiyor. O ileride kalıyor. beş yüz metre önümüzde Erkam, şehir içi minibüslerine binebileceğimiz bir yolumuz var. Şehir içi uzaklığına dersen burada iki buçuk üç kilometre şehir içi uzaklığımız var. Ayrıca bir nokta iki denize yakınlığımız var. Burası aslında şehir merkezinin kalbinde ama şehir merkezinden uzaktaymış gibi düşün. Çamların içinde deniz manzaralı güzel bir villa. Umarım hoşunuza gitmiştir. Barış'la beraber bugün birlikte e, portföy tanıtımına yapmaya karar verdik. Bundan sonrakilerde de böyle devam edebiliriz. Sizden gelen e,
Evet. Bu şekilde hem daha iyi oluyor. Senin ve benim unuttuğum, e, sen bana hatırlatıyorsun, ben sana hatırlatıyorum.
evet, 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 evet. Artı eksilerimiz, evet.
O şekilde daha iyi ilerlediğimizi düşünüyorum.
Gelecek olan yorumları da çok merak ediyorum. Belki diyecekler evet bu şekilde daha güzel.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, iyi veya kötü bütün yorumlar bizim için çok değerli.
Deneme yanılma yöntemiyle oraya ulaşacağız sanırım.
Böyle bir portföye de e, sahip olmak isterseniz Barış'la, benimle, zaten Erkam sağ tarafta bütün telefonlarımızı bırakıyor. Instagram, e, YouTube'dan iletişim, her şekilde zaten iletişime kur- kurabiliyorsunuz bizimle.
İletişim numaramıza ulaşabilirsiniz. Bizlere e, buradan e, soru ve önerileriniz olursa e, her zaman eleştiriye ve e, önerilerinize açığız. E, yeni bir portföyde sizlerle görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın. Selamlar.
En son olarak da şunu söylemeyi unutmayalım. Videolarımıza like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım.
<laughs> Bay bay. Görüşmek üzere.